Taşlarıma bakın arkadaşlar. Az önce dükkandaki şu özel teklifi aldık. Ay yanlışlıkla şu mega, mega kutuyu açmayayım. Etkinleştiriyorum arkadaşlar. üç, iki, bir. Bomba! otuz üç taşım kaldı. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen şu taşı alıyoruz. Sonra bunu alıyoruz. Supercell. Hadi bakalım yine iyisin. Evet arkadaşlar, bunu da aldık. Şimdi burada mega kutu var. Onun yerine gidiyoruz. Sonra buradan Lan diye diyoruz. Lan diye. Evet. Şimdi buradaki mega kutuyu açıyorum. Hadi arkadaşlar. Basıyorum. Basıyorum. üç iki bir sıfır. Ne beş mi? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Brawl pass aldım. Hadi rengimi değiştireyim. Evet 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 evet. Evet arkadaşlar, aldım, video bu kadar.